Instagram'da keşfete nasıl düşebilirsiniz? Instagram keşfet hilesi nasıl yapabilirsiniz? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Çoğu kişi şu an bu hileyi yapıyor. Sizler de kullanabilirsiniz ve Instagram'da paylaştığınız videoları, fotoğrafları, Reels videolarını anında keşfete düşürebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bunun nasıl yapıldığına bakalım ve bu arada her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu beğen, kullanıcı adını yoruma yaz, kanalımıza abone ol. Sana da hemen bu hediyeleri göndermeye başlayalım. Arkadaşlar Instagram'da keşfet hilesini yapmak için öncelikle hesabınızın ayarlar kısmına geliyorsunuz ve ayarlar kısmına girdikten sonra aşağı iniyorsunuz. Hesap gizliliğine tıklıyorsunuz ve en üstteki hesap gizliliği bu şekilde kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara yapılmıyor. Hemen ikinci ayardan bahsediyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Arkadaşları da, e, takip et ve davet et diye bir kısım var. Burada gördüğünüz gibi iki buton da kapalı olmak zorunda arkadaşlar. Eğer ki bu ayarları anlamadıysanız, yanlış anladıysanız veya yapamadıysanız videoyu geriye sarın ve bu kısmı tekrardan dinleyin. Çünkü bu iki adet ayarı yapamazsanız birazdan göstereceğim Instagram keşfet hilesini çalıştıramazsınız arkadaşlar. Daha sonra buraya geliyorum. Herhangi bir videonun arkadaşlar bağlantısını kopyalıyorum. Bakın bu videoyu daha önce hiç yapmadım. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Sizler de izleyerek Instagram'da keşfet hilesini yapabilirsiniz. Google'a geliyorsunuz. Telefonumuza, bilgisayarımıza veya tabletimize hiçbir şekilde program, A P K veya uygulama indirmeden bu keşfet hilesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Google'a geldikten sonra ekrana takip Z yazıyoruz ve bu turuncul web sayfasını ziyaret ediyoruz. Hemen hilelere tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar aşağı iniyoruz. Instagram izlenme hilesini seçiyoruz ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar videomuza izlenme gönderiyoruz ve daha sonra Instagram araçlarına tıklayarak Instagram beğeni ve Instagram yorum gönderiyoruz. Videomuz anında keşfete düşüyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.